Ördeklere video yapalım.
Ördeklere biz kayıntamdan video yapmaya gidiyoruz. Video. Hadi gidelim bir video yapalım.
Hayır.
Seher biz gidiyoruz kayınpederle video yapacağız. Sen de mi geliyorsun? Seher de geliyor.
Hayır.
Video yapacağız. Video.
Aa, orada karşıda.
Nerede video yapıyoruz? Ne yapıyorlar onlar?
Aa, <laughs> oturuyorlar.
Sayın müdürüm. <laughs> Oturuyorlar.
<laughs>
Ne yapıyoruz? Video. Seher bir şey götürdü bak. Bak bak. Sen gibi boş boş gitmeye bak. Seher gördün mü? Eline şey aldı. Hayvanları besle. Sen kuru kuru seviyorsun.
Burada yok ki.
Ha nerede? Nerede video? Tavuk var.
Ördekler buradaydı.
Tavuk var.
<laughs>
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Geliyorlar bak. Gel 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 gel.
Aa, geliyor geliyor. <laughs> Oo.
Gel gel. Anam anam <laughs> düştü müydü? Gel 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 gel.
Oo, gel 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 gel.
Ama tavukla da besili ha.
Oo, acıkmışlar ya.
Ay maşallah maşallah.
Oo.
Vallahi koca kocaman.
Oo. Ay ay.
Ördek de bir yere gitmiş. Taşımış ördek de. Gel bile bile gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gibi yok ki.
Gel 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 gel.
Anam. Kafasını atma kız.
Çıktı.
Ne?
Kavga çıktı.
Kavga çıktı.
Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Grip ediyorlar.
Acıkmışlar ya.
<laughs> Sen bir saattir boş bakıyorsun hayvanlara.
Ay ya.
Bir kere insan gider ekmek atar. Kız o ne?
Oo.
Kavun kavun attı.
Yerler onlar.
Elleme. Gel bir gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel gel.
E var mı?
Gel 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 gel.
Hadi tavşanlara gidelim. Ay yavru tavşan var gel.
Orada bak orada.
Tavşan mı var dostlar?
Bak bak yavru yavru.
Gelir mi ki? <laughs>
Bak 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 bak.
Hani kız?
Şeye benziyor.
Hani kız? Ha.
Gelir mi ki?
Tavşanı görüyor musunuz? Bak nerede yerde. Hah kımıldasın. Gel. Ay kaçtı. <laughs> Gitti kaçırdın ya.
Gel gel şurada onların yeri.
Oo.
Kaçırdın ya.
<laughs> Aa, bak orada orada.
Tavşanları kaçırdın ya. Nerede kız? Dışarıda mı onlar?
Dışarıda da var.
Oo.
Ha nerede? Aa. İşte.
Yavru.
Yavru nereden çıktı ki Seher?
Yavru mu?
Bizim kediye benziyor.
Ha oradan yeri var bak. Maşallah. Nerede lan? Ha.
Bulamadı. Al.
Bir sürü şey var.
Aldı kaçıyor.
Ha, ağzına mı götürüyor?
<laughs>
Ha, yuvasına götürüyor. Tavuk alır şimdi onun elinden. <laughs>
Tavuk geçemiyor ki.
Ha geçemiyor değil mi?
Geçemiyor. Bakın.
Geçti sen. Nereden geçmiş işte geçti.
Geçti ya.
Vallahi nasıl geçiyor altından bak.
Sen ne diyor? Bak, bak anlamda aldı hem de görüyor musun? Bak ben sana ne dedim?
Al.
Ha sen de ya hadi.
Al.
Şurada da bir tane var tavşan. Al.
Var mı?
Ha beyaz. Dur onu da çekelim. Anam anam tavukla var ya tavşanları parçalayacak ha.
Kok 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 kok.
Sinirli değil mi o şimdi?
Al.
Tavşan orada bak köşede direğin dibinde arkadaşlar. <laughs> Kulaklarını kaşıyor.
Al. Kokluyorsun ama yemiyor.
O başka bir şey istiyor herhalde.
Kavun istiyor.
Telefonum çalıyor.
Al kavun. Yanıma mı geleceksin? Al.
Ana bak bak bak. Bak bu var ya.
Geldi ya.
Bu alışkın.
<laughs>
<laughs> Ekmeği aldı gidiyor. Sal vermeseydin ya.
Kaçırdı elimden ya.
Kaptın sen niye onu kaçırdın ya? Yine gelir şimdi.
Onu bir yiyene kadar.
Yiyemez öyle kolay kolay.
Ne güzel ne yiyor?
Tavşanlar. Bu arada geri dönüşüme de çöpleri şey yapmış oldum.
Ay.
Kavun kabuklarını.
Tamam evet. Geri dönüşüme, geri dönüşüm oldu.
Bak sen.
Hı. Haydi. Aha şuradaki tavşanı da vereyim.
Nerede ya?
İşte.
Ha siyaha. Onun yavrusu vardı yukarı gitti. Al al al. Bak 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 bak. Biliyorlar ya bunu alışmışlar. Atılan sesi duyuyorsa koşuyorlar. <laughs> Çekeyim dur yakından.
Vay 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 vay.
Kameraman bey. Yakınlaştınız. <laughs> Aldı gidiyor. Yettin canıma sen benim dedi ya.
<laughs> Çok yakından çek. Konuşmayacağım diye. <laughs>
Al yersiniz siz bunları buradan. Ne yap? Bak tıslıyorlar baba sana, tıslıyorlar. Heh. Ekmek ver, doyur.
Oh. Oh, oh,
Ne baba bunlar?
oh. Kazlar.
Kazlar.
Şey, ördekler.
Kaz bunlar.
Kazlar.
Bunlar ördek değil, kaz.
Oh.
Tıslıyor, gördün mü? Tıslıyor. Kedi gibi.
Oh.
Hem yiyorsun hem tıslıyorsun. Bu nasıl nankörlük? Çok at, çok. Az atıyorsun.
Böyle iyi.
Oh.
Hepsi yiyemiyor. Hah. Oho baba sen verene kadar. Hah, çok at, çok at. Hah, öyle at.
Acıkmışlar ya.
Ver ver.
<laughs>
Hah.
Oh.
Anam dövdü onu. Kavga var baba.
Oh.
Allah yuluyorlar.
<laughs>
Al.
Yediler tamam.
Yok onları da ver.
Ha?
Onları da ver. Besle.
<laughs> Oh.
Tıs yapıyor bir de bu.
Oh.
Bunun bandıması iyi oluyor baba.
Ha ya.
<laughs>
<laughs> Sevindiler.
Ördekleri beslerken yemeği düşünen Seher. Hiç kaz, kaz, kaz eti yedin mi?
Yedim.
Ya işte hem besliyoruz hem yiyoruz.
<laughs> Oh.
Artık doydular, yemiyorlar. Artık yemiyorlar.
<laughs>
Kafasına geldi. Tavuğu didikledi. Hah.
Doydular.
Doydular, hiç bakmıyorlar bile, arkalarını döndüler gidiyorlar vallahi.
<laughs>
Bak onlar gidince tavuklara sıra geldi.
Horoz geldi.
İşte onlar gitti, onlar onlar aa.
Tavuklar gel Tavuklar geldi.
İşte onlar gitmeden yemediler.
<laughs>
Bir tane de horoz başında. Baba horoz didikler seni, ne yapıyorsun? Got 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 diye diye yiyorlar. Hadi gidelim.
Ee. Gel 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 gel. Gel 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 gel. <laughs>